Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak? Sen de kimsin?
Benim kim olduğumu boş ver. Sana uzak uzak diyarlardan bir hediye getirdim. Al. İşine yarayabilir. Bir de sana bir soru sormamın sakıncası var mı?
Hayır.
Kalacak yüzün var mı?
Bir düşman kaldı. Bir düşman. Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ultim hazır.
İbrahim Tatlıses.
Bir düşman kaldı.